Herkese günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Keyifli hafta sonları. Tabii ki kahvaltımızı balkona hazırladım. Hepiniz de çok beğenmişsiniz masayı burada. Şöyle masamızı da gösterelim. Mis gibi çayımı da doldurdum. Kahvaltılıkları çıkardım. Canım soğanlı yumurta istedi, böyle baharatlı. Yapar mısınız bilmiyorum. Yazın böyle bolca biber de koyarız içine. Bugün sadece soğanlı yumurta yapayım dedim. Onu bir tek Rıza'yla biz yiyoruz. Kızlar ağzını sürmezler. Onları da patates kızarttım. Şimdi oturacağız, güzel kahvaltımızı yapacağız. Hava da çok güzel, bayağı sıcak bugün balkon. Canlarım, saati 2 yaptık, hazırlandık, evden çıkıyoruz. Dünkü videoda söylemiştim. Eşimin amcası bizi davet etmişti, amcasının eşi. Oraya gidiyoruz kayınvalidemlerle birlikte. Yeşim ablalar da Fatih sitesinden gelecekler Şule ablayla. Bugün oradayız. Hep beraber bir arada olacağız. Uzun zamandır yengemize gitmemiştik. Bayağı uzun zaman oldu. O böyle ara ara geliyor kayınvalidemin yanına ama çocuk baktığı için müsait olamıyor. Torununa bakıyor. Bugün de dedi ki hep beraber toplanalım. İyi de oldu. Hazırlandım. Bu mavi gömleğimi giydim. İçine beyaz atlet, biraz da böyle makyaj yaptım. Şimdi beyaz çantamı takacağım. Beyaz sporlarımı da giydim ilk kez bugün. Güzel oldular. Şimdi evden çıkalım. Hava da çok güzel. Üstüme de bir şey almayacağım.
İyileştin mi kızım?
Duru iyileşti. Gezmeye bile gidiyor dedesi.
Yavrum.
<laughs> Arabayı köprüye park ettik. Aksu'dan yengeme küçük bir hediye alayım dedim. Eli boş gitmeyeyim dedim. Buradan böyle bir şeye bakacağım. Ne alacağımı da bilmiyorum ama şöyle hemen üst kata da bakayım. Vallahi trafik de var. Oyalanmamam lazım.
Çok güzel şeyler var da. Şu ikili salata kasesini alacağım arkadaşlar. Mermer desenler moda biliyorsunuz. Şöyle bakın büyükleri de var hatta ama ben şu ikiliyi alacağım. Şöyle kutulusunu aldım. Hemen hediye paketi yaptıralım. Çıkalım. Tamam, oraya otur. Amcadan mı çekiniyorsun?
Ne hale geldi ya.
Hasta biraz boyun eğiyor, kusuyor ya.
Elif terlik giy.
Terlik yerim yenge, sağ ol.
Ya.
Bakın amcayla tanıştırayım
Kusuyor.
Ateş, kusma, tahliller falan hep temiz çıktı ama seni gördü delirdi.
sizi. <laughs> Kayınpederime benziyor mu Tahsin amcamız? Tahsin amca merhaba de. <laughs> İki kardeş benziyorlar mı?
Senin şey oluyor.
Bakın bakalım.
Evimize YouTuber'lar geldi.
Evinize YouTuber'lar geldi ayrı.
Eviniz çok güzel görünüyor.
<laughs> Duru, sen dedenin kardeşiyle daha yeni mi tanışıyorsun?
Ben burayı çok beğendim.
Unuttun onu sen.
Şey de burada da.
Unuttu. <laughs>
Dünyayı görüyorsun her tarafı, daha ne istiyor? Biliyoruz.
Belki.
Acı kaç kere baktım ama.
Burası açık ya, her taraf açık.
Yengemi zaten biliyorsunuz.
Ya bakma o.
Muhasebeci burada değil mi?
Bakın. Safinaz yengemi.
Önünde balkon yok mu bunun?
Şu birinci blokta oturuyor.
İşte hiç çıkılmıyor rüzgar.
Yenge
Oruç,
Oraya
seni
Oruç.
yapılır.
tanıyorlar, bir merhaba de.
Merhaba.
Mehmet Oruç.
<laughs> Bugün yengemize geldik.
Mehmet Ordu'yu kardeşim.
Kardeşim.
Safinaz yengemize.
Ama çok iyiler. Her cenazeye geliyor.
Evet, biz artık gidiyoruz. Yengecim, amcacım, hepinizin ellerine sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ev sahipliğiniz çok güzeldi.
Hoşça kalın. Hadi.
Öpüyorum.
Ben de öpüyorum. Hadi güle güle.
Herkesin de <laughs> ben sona kaldım. Hadi görüşürüz. Sen de gel yenge.
İnşallah.
Gelin, her zaman gelin.
Gelirim tek.
Hadi canım, hoşça kal. Vallahi güzeldi her şey. Çayımızı falan içtik, oturduk bayağı. Biz şimdi görümcemlerle pazara gidiyoruz. Rıza da annesiyle çocukları alıp eve geçecek. Biz biraz pazar dolaşacağız Şule ablalarla. Bu tarafında liman manzarası. Biz böyle buradan çarşıya iniyoruz. Direkt Japon pazarının oraya çıkıyor bu yol. O kadar yakın burası.
Ben buralarda oturmak isterdim. Güzel.
Oturur muydun?
Vallahi çok güzel.
Güzel güzel. Alışınca her yer güzel.
Aynen, çarşıya yakın.
Biz şimdi çarşıya geldik. 5 dakika sürmedi vallahi, o kadar yakındı. Azra'nın kulaklarını deldireceğiz. Bebekken deldirdiğimiz delikler kapanmış. Artık küpe takmak istiyor o da. Şimdi Emrah Çarşısı'na gidiyoruz hep beraber.
Ya.
Kulaklarını deldirelim. Burada deliyorlar. Ben burada deldirmiştim.
Burası değil Elif.
Bura değil mi? Nereye?
Hayır, şurası.
Yan taraf mı? He tamam. <laughs> Hay Allah'ım.
Kalabalık mı? Evet, Azra'nın kulaklarını deldirdik. <laughs> Biraz kırmızı ama acımadı Allah'tan. Ben de ağlar diye düşündüm de yok yok acımadı.
Yanıyor.
Bak, bir hafta onlar duracak.
Sadece böyle
Bir hafta sonra istediğin küpeyi takabilirsin Azra. Evet, biz görümcelerimle ayrıldık. Giyim pazarını gezdik. Hatta orayı çekmedim artık. Şimdi Azra'nın alınacak kitabı varmış. Barış Kırtasiye var ileride. Genelde orada oluyor. Oraya bakacağız. Oradan da bir açık çarşıyı dolaşmak istiyor. Tişört falan bakacağız Azra'ya. Gidiyoruz. Ay hava güzel ya. Hiç böyle eve gidesim yok ama Duru fazla durmaz bizi olmadan.
durur bence. Lütfen.
Bilmiyorum, babasıyla durur da gerçi. Azra'nın kitabını aldık. Şimdi açık çarşıya gidiyoruz. Oraya da biraz bakalım.
Bir şey.
Bulursun, burada çok güzel şeyler oluyor üst katında biliyorsun. Ben burayı seviyorum yani, ezelden beri gelirim buraya. Gel bakalım.
Hep yazlık şeyler.
Evet bak, kısa kısa şeyler senin istediğin gibi. Azra'cığım turuncular. Her şey çok güzel. Eşofmanın rengi çok güzel Azra. Beyaz sporların da çok güzel olur pembe. Giymez misin?
Giyerim, çok güzel.
Güzel değil mi? Bir tane deneyelim.
Üstüne de bir tane pembe bir şey.
Pembe olmaz, beyaz olur. 70 lira bu small beden. Gel bunu bir deneyelim Azra.
Anne aslında senin aldığın güzel.
Hoşuna gitti mi Azra?
Takım.
Bakayım. Eşofman çok güzel zaten.
Hani şu şey, şurası var ya.
Rahat.
Burayla uyuyor gibi.
Evet.
Logosuyla.
Converse'lerin ne güzel. Evet, biz Azra'nın istediklerini aldık. Şimdi artık eve gideceğiz. Dolmuşa gitmeden önce DP'ye uğrayacağız. Rıza'nın parfümü bitmişti. Ben sana alırım dedim ona. Onunkini alalım. Oradan doğru eve arkadaşlar. Bu akşam biz yürüyüşe gidecektik Rıza'yla ama bu saatten sonra gider miyiz bilmiyorum. Hava çok güzel. Bir an önce Kozlu'da yürüyüşlere başlayalım diyordu. Biz eve şimdi geldik arkadaşlar. Azra Hanım'ın aldıklarını orada üstünde gördünüz zaten. Tişörtler hep böyle salaş. Gençler biliyorsunuz bağlıyorlar yandan, önden ya da geniş tişört giyiyorlar artık. Bunu beğendi. Eşofman da böyle pembe güzel bir eşofman aldı. Durucuğuma da pembe bir tişört aldık şöyle.
Anne bu değil oldu.
O takım yaptı ablan ikisini. Rıza'ya da böyle DP'den jup aldım arkadaşlar. Numarasını göstereyim. J3. Bu çok güzel kokuyor.
90 liraydı, 50 milim parfüm bitmişti. Senelerdir o bunu kullanır. Eğer düşünürseniz eşinize J3 arkadaşlar. DP'nin kalıcı harika bir koku. Öneririm yani bunu. Aldıklarımız bu kadar. Gelir gelmez bir Nescafe yaptım arkadaşlar. Oturdum balkona şöyle. Güzel bir gündü vallahi, keyifli bir günü geride bıraktık. Şöyle eve gelince bir yorgunluk çöktü üstüme. Dedim bir kahve içeyim.
Vermesi.
Saati 9 yaptık arkadaşlar. Kozlu sahile geldik. Hava çok güzel. Kızlar babaannedeler. Az önce onları bıraktık. Rıza ile çıkıp geldik. Aslında Rıza'nın işi vardı. Ondan sonra dedi ki hadi Elif yürüyüş yapalım çıkmışken. Kızları da bırakalım dedi. İyi dedim. Öyle geldik. Buralar cıvıl cıvıl. Herkes termosunu alıp gelmiş. Çardaklar dolu. Yürüyenler de var. Bakalım dönüşte belki şurada birer bardak bir çay içebiliriz. Eşimle bir çay molası verdik. Şöyle tam denizin kenarına geldik arkadaşlar. Kozlu Limanı'na bakıyor. Güzel birer çay içelim. Yürüyüşe devam edelim. Tempolu tempolu. Buralar o kadar kalabalık ki hele ilerisi cıvıl cıvıl. Dondurmacılar, mısırcılar, bayağı kalabalık burası. Akşamları güzelmiş. Kızları da getireceğiz yarın akşam. Yarın da onları biraz gezdiririz burada. Çaylarımız geldi arkadaşlar. Açık havada da iyi gider. Afiyet olsun Rıza'cığım.
Sağ olun.
Pazar gününden selamlar arkadaşlar. Duru'cum selam verir misin? Hoş geldiniz de. <laughs> Saat kaç oldu? Saat 2'ye geliyor arkadaşlar. Kahvaltılar yapıldı, ev süpürüldü, balkonu temizledim. Şimdi bir kahve zamanı. Güzel bulaşıklarımı da hallettim. Lavabomu falan güzel temizledim. Şuradan şimdi cezvemizi alalım. Bir kahve yapalım. Durucuk ilaçlarını içelim. Gel kızım. İlaç saatin gel. İlaçlarını vereceğim. Öğlen ilacını. Gel anneciğim. Mis gibi kahvemi yaptım arkadaşlar. Vallahi en sevdiğim saat şu anda. Yıkadım.
Arkadaşlar anne bana ısardı.
Saat 4'e geliyor arkadaşlar. Bugün evdeyiz. Vallahi hiçbir yere gidesimiz gelmedi. Aslında hava çok güzeldi ama neyse bugün böyle kaldık evde. Ben de şimdi dedim kalkayım yemekleri yapayım. Pilav koyuyorum önce. Hemen tavaya tavuk atacağım. Geçen hafta da yapmıştım. Bunu böyle hafta sonları yapıyorum. İyi oluyor.
Pilavımızı koyduk. İki tane göğüsü de böyle uzun uzun doğradım arkadaşlar. Bunu bazen soruyorsunuz. Baharatlı tavuğu yaparken tam çektiği ama aslında tarifinde bir şey yok. Böyle kapağını kapatıyorum. İyice suyunu çektikten sonra ara ara karıştırıyorum. Ondan sonra yağını, baharatlarını ekliyorum. Biber varsa evde biber doğrayıp içine atıyorum kızarırken. Başka bir şey yok yani bunda. Güzel oluyor. Pilavımız pişti. Tavuk da iyice sulandı, onu bir karıştırayım. Suyunu çekince yağ gezdireceğim. Tavuk suyunu çekti, yağını koydum. Karabiber, pul biber, kimyon koydum. Bu aşamada normalde içine yeşil biber doğruyorum ben ama evde biberim kalmamış. O yüzden böyle sade kızartacağım arkadaşlar. Bu kadar yani benim yaptığım tavada basit tavuk. Soranlar olduğu için bugün göstereyim dedim. Hemen de oluyor pilavın yanına. Çocuklar da böyle seviyorlar. Domates sosu falan katıp hani sote halinde yaptığımda bunu böyle o şekilde yemiyorlar. Ben aslında bunu böyle bol biberli, soğanlı, işte domates soslu sote de severim. Ama tavukları daha küçük doğramak lazım o zaman. Şimdi böyle ara ara karıştıracağım. Yine şöyle kapağını örtelim de yavaş yavaş kızarsın. Tavuğumuz hazır arkadaşlar. Bakın nar gibi kızardı. Altını kapattım. Biber olsaydı tabii bol biberli yapacaktım onu. Daha güzel olacaktı. Burada da pilavımız var. Şöyle dinlensin diye havlu örtmüştüm. Pilav da bu şekilde arkadaşlar. Bir de ayran çırpayım ben şimdi kavanozda. Bizlere afiyet olsun bakalım. Pazar menümüz böyle. Yemeğimizi yedik. Vallahi ikisi de bitti arkadaşlar. Çok az bir pilav kaldı. Şimdi çay demledim. Mis gibi çayımı içiyorum. Bugün böyle ev modundayız. Saatlerimiz 9.30 gösteriyor arkadaşlar. Bu akşam Yargı var. En sevdiğim dizi. Videomu da burada editledim. Aslında bir ara AVM'ye gidip geldik ama o videoyu yarın izlersiniz artık. Hiç bu videoya katmak istemedim. AVM'de de bir şeyler çekmiştim. Çok da uzun olsun istemedim. Onu yarın izlersiniz. Burada veda edelim. Bu videomuzu kapatalım. Güzel iki gün geçirdik. Kendinize iyi bakın. Öpüyoruz hepinizi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Şükürler olsun baba.